Evet arkadaşlar, bu silah Sarsılmaz'ın P8 Light serisi. Arkadaşlar, eski bir askeri personel olarak sizlere bu silahı tanıtacağım. Şimdi öncelikle silahımı tanıtmadan önce güzel bir dolu boşaltımı yapıyorum. Öncelikle yapacağım işlem, şurada bir düğme vardır arkadaşlar. Basıyorum ve şarjörümü çıkardım. Şarjörü bırakıyorum. Sonra arkadaşlar çekiyorum. Atım yatağına bakıyorum. Çekiyorum. Atım yatağına bakıyorum. Ve ölü bir noktaya tetiğimi düşürüyorum. Şimdi arkadaşlar silahı nasıl sökeriz? Öncelikle ona bakalım. Silahı sökmek için arkadaşlar şuradan şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle daha iyi göstereyim bakın. Şurada şu silahı şöyle tuttuğumuzda şurada iki tane çentik var arkadaşlar. Bakın iki tane delik var. Onları aynı hizaya getireceğiz. Aynı hizaya getirdikten sonra şurada bir tane pim var. Ona basıyoruz. Bakın pime bastık ve pimi çıkardık. Sonra arkadaşlar üst kapak. Arkadaşlar bu silahın çerçevesi, yani gövdesi arkadaşlar. Üst kapağı çıkardık mı? Bunun içinde icra yayı. Arkadaşlar icra yayı yerine getiren yay ve mili. Arkadaşlar bu da mekanizması. Silahımızın mekanizması. Şimdi çerçeve bölümünde ne bulunur arkadaşlar? Şöyle çerçeve bölümüne baktığımızda bakın emniyet mandalı bulunur. Sonra horoz, sonra tetik tertibatı yani tetik, bir de kabze bulunur. Ama çerçeve bölümüne bir de şarjör gövdesi, şarjör gövdesi. Şarjör yuvası arkadaşlar. Gövdesi deyip yanlış olmasın. Şarjör yuvası. Peki sürgüde ne bulunur arkadaşlar? Gördüğünüz gibi gez, arpacık, şurası kovan atma boşluğu, sonra Silahımızın mekanizması. Arkadaşlar, şu gördüğünüz alan rampa. Adına rampa denir. Şu gördüğünüz delik olan şu kısım arkadaşlar fişek yuvası. Fişek yatağı arkadaşlar. Fişek yuvası değil, fişek yatağı. Arkadaşlar, şu gördüğünüz parçalar icra yayı, yerine getiren yay ve mili. Silah sökme takma aparatı. Peki şarjörde ne bulunur arkadaşlar? Arkadaşlar, şimdi şarjöre bakacağız. Alt kapak. Şarjörün alt kapağı. Burada bir tane mandal var arkadaşlar. Şu anda bayraktan dolayı görünmüyor ama şurada bir tane mandal var ortada. Kapağı çıkarabilmek için. Arkadaşlar, gerdel. Şu burada bulunan kırmızı gerdel arkadaşlar. Bunun içindeki yaya, şarjörün içindeki yaya da gerdel yayı. Gerdel yayı derler. Buna şarjör tüpü, komplesine şarjör tüpü derler. Şarjörümüzün gövdesi arkadaşlar. Kaçlı şarjörümüz? 15'li. Peki fişeği takmak için nasıl yaparız? Silahımıza fişeği nasıl takarız? Bakın. Şuradan bastırıyoruz. Takıyoruz. Herkesin bir stili vardır. Benim stilim bu şekilde. Peki arkadaşlar, fişeğimizin parçaları nedir arkadaşlar? Şöyle bakarsak arkasında bulunan şu küçücük bir şey var. Yuvarlak var. Ora kapsül arkadaşlar. İğnenin vuracağı kapsül. Peki uç nokta arkadaşlar çekirdek. Bunun kapsülün önünde ne var? Barut var. Peki komple ne deniyor? Gömlek. Yani örnek veriyorum. Silahın Yüzündeki tabaka, gömlek. Arkadaşlar çapın tanımına gelirsek arkadaşlar çap setlerin namlu içindeki arkadaşlar şöyle bahsedeyim. Namlu içinde iki tane, bir tane yiv, yani yiv ve set vardır arkadaşlar. Yivler girinti, setler çıkıntıdır. Yiv ve set merminin istikrarlı, hedefe istikrarlı gitmesini sağlar ve iki setin, bakın yivin demiyorum, iki setin karşılıklı mesafesi çap denir. İki setin karşılıklı ölçümüne, yani arasındaki boşluğa çap denir. Bir diğer adı da kalibredir arkadaşlar. Şimdi silahımız, yani silahımızdan çıkan mesela namlu içinde dönen ve çıktıktan sonra mermi üzerindeki bıraktığı ize biz hatve diyoruz arkadaşlar. Hatve. Mermi üzerindeki bıraktığı ize biz hatve diyoruz. Rayyür arkadaşlar. Evet, hatve diyoruz. Şimdi arkadaşlar silahımıza gez ve arpacık örnek veriyorum. Nişan tertibatımızda gez ve arpacık. Doğru nişan neydi arkadaşlar? Gözümüzle baktığımızda gezin merkezinden, arpacığın silme tepesinden hedefin orta noktasına ya da alt kenar noktasına, artık bu silaha göre değişir. Senin nişan alma vaziyetine göre değişir. Alınan nişana doğru nişan denir. Böyle arkadaşlar gözle baktığımızda yani gez, arpacık bunların hepsi net. Hedef ise flu arkadaşlar. Flu olacak. Şimdi silahımızı tekrar toparlayalım. İlk önce ne yapıyoruz? Mekanizmamızı takıyoruz. Sonra yerine getiren icra yayı ve milini takıyoruz. Arkadaşlar şöyle oturtturduk.
Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Sürgü takımını silaha takıyoruz. Şurada yaylı sistem var. Arkadaşlar şöyle oturtturduk. Çektik. Silahı sökmeden önce gösterdiğimiz gibi arkadaşlar. Bakın iki noktayı birbirine denk getirdik. Şuradan pimini soktuk. Ve silahımızı taktık. Şimdi doldur boşaltımızı yapıyoruz. Bakıyoruz. Fişek yatağımız boş. İstersek sert bir şekilde tetik düşürürüz. İstersek de arkadaşlar tetiğe yarım basarak şöyle yumuşak tetik düşürürüz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> silahımıza doğru nişan ya da örnek veriyorum silahımızın tutuşu nasıl olmalı? Şöyle silahı şöyle gösterelim. İlk önce arkadaşlar şöyle elimizi şöyle oturtturduk. Sonra bakın elimizi şöyle oturtturduk. Sonra parmağımızı böyle tetiğe gelmeyecek şekilde koyduk. Sonra diğer elimizi arkadaşlar elimizin ayasını şöyle oturtturduk. Yani fazla baskı kurmayacak şekilde şöyle tuttuk arkadaşlar. Ayaklarımız arkadaşlar omuz hizası. Yani fazla geri yaslanmaya da gerek yok. İleri eğilmeye de gerek yok. Omuz hizası kendimizi rahat edeceğiz arkadaşlar. Sonra her zaman elimiz arkadaşlar tetik korkuluğunun üzerinde olacak. Yani örnek veriyorum tetiğin üzerinde olmayacak. Hedefe tuttuk. Gözle bakın silahlarda normal tabancalarda iki göz açık atış yapılır. Yani normalde tek göz yumarak atış yapılmaz. Yakın mesafe silahı olduğu için iki gözünü açarsın. Yani tek gözle yapmazsın. Hedefe doğrulttun arkadaşlar. Nefes kontrolünü yaptın. Tetiğin arkadaşlar tetiğin ilk boğum. Parmağımızın ilk boğumundan tetiği tutacağız arkadaşlar. Tetiğimizin ilk önce arkadaşlar bu mesela silahımızı kurmak için şurada tırtıklar var. Yani şuralardan değil arkadaşlar. Şuradan da değil. Bakın şurada. Elimizin tutabilmemiz için şurada tırtıklar var. Şöyle sertçe çekip bıraktık. Yani silahımızı tam dolduruşu aldık. Şimdi hedef üzerinde tetik düşüreceğiz. Bakın tetiği ezeceksiniz. Birdenbire hızlı çekmeyeceksiniz. Tetiği yavaş yavaş ezerek. İlk önce o boşluğu alacaksınız. Yavaş yavaş.
Bakın tetik düştü. Sonra kolunuz yoruldu, nefesiniz bitti. Ne yapıyorsunuz? Silahı kesinlikle yere değil, havaya değil, karşıya değil, sağa değil, sola değil. Ne yapacaksınız? Hedefte örnek veriyorum 3 atım yaptınız, 5 atım yaptınız, 2 atım yaptınız ya da 1 atım yaptınız. Kolunuz yoruldu. Ne yapacaksınız? Göğsünüze geri çekeceksiniz. Kendinizi böyle rahat hissedeceksiniz. Sonrasında hazır olduğunuz zaman tekrardan hedefe çıkarıp ve ateşinizi yapacaksınız. Evet arkadaşlar, silahımızın özellikleri bu şekilde. Bir sonraki silah eğitimi derslerinde görüşürüz arkadaşlar.